Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle böyle kolay, pratik bir panço yapacağız inşallah. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu kalın bir ip kullandım. Şöyle göstereyim şu kalınlıkta. Yani istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz ama panço olduğu için biraz daha kalın ip kullanmamız gerekiyor. 6 numara şiş kullandım. Bu gördüğünüz panço için bu 3-6 ay arası giyilebilecek bir panço. Bunu 6 numara şişle 50 ilmek başladım arkadaşlar. Ve 76 sıra ördüm. Ben böyle iki düz iki ters ilerleyen bir model yaptım. İsterseniz haroşa da yapabilirsiniz. Artık tercih size kalmış. Şunu söylemek istiyorum bir de, farklı ölçülerde yapmak isterseniz eğer omuzdan kola kadar uzunluğu ölçün. Ona göre başlayın ve iki tane böyle aynı şekilde kare parçadan oluşacak. Benim şimdi kamera açımdan dolayı sanki şurası biraz daha böyle küçükmüş gibi görünüyor ama kare, ikisi de kare. Şimdi arkadaşlar bunu ben düz olduğu için birlikte örmeye ihtiyacı duymadım. Sadece şunu göstereceğim. Şimdi pançomuz böyle duracağı için şu yarıya kadar olan kısımları her iki tarafını da birleştiriyoruz. Ondan sonra şöyle tersinden tabii ki dikeceğiz. Her iki tarafı birleştirelim. Sonra da şuraya bir pompon yapalım ve güzelleştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pançomuz hazır. Yanlarını diktik. Ve ben şöyle buraya da bir tane pompon yapmak istedim. İstediğinizi yapabilirsiniz. Daha farklı düz yapıp şu gövdeyi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz püsküller de yapabilirsiniz. Yani değiştirmek sizin elinizde olan bir şey. Ben sadece kalıbı anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.